Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, video konferans yoluyla yetkililerle yaptığı toplantıda, ülkesinde Kovid on dokuz aşı çalışmalarıyla ilgili açıklamalarda bulundu. Putin, "Bildiğim üzere bugün sabah dünyada ilk kez yeni tip koronavirüs aşısı tescil edildi. Aşı, sağlam bağışıklık sistemini oluşturuyor ve gerekli tüm denetimlerinden geçti," dedi. Kızlarından birisinin de aşıyı yaptırdığını ifade eden Putin, ileride dünyada Kovid on dokuza karşı birçok aşının geliştirileceğini umduğunu kaydetti. Aşının klinik denemelerine devam edilecek. Rusya Sağlık Bakanı Mihail Muraşko, Kovid on dokuz aşısının Gamaleya Araştırma Enstitüsü'nce geliştirildiğini aktararak, sonuçlara göre aşı etkili ve güvenli olduğunu gösterdi değerlendirmesinde bulundu. Klinik denemelere devam edileceğini belirten Muraşko, aşıyı geliştirenlerle de binlerce kişinin katılımıyla klinik denemelerine devam etmek için belgeleri hazırladı, dedi. Rusya'nın tescil ettirdiği aşı ilk klinik safhada. Dünya Sağlık Örgütü, D S Ö, verilerine göre, Rusya'nın tescil ettirdiğini açıkladığı aşı, dünyadaki yirmi altı aşı adayı arasında birinci aşama klinik deneme safhasında görülüyor. D S Ö sözcüsü C. Christian Lindmeier de Rusya'yı aşı çalışmaları konusunda uyararak, aşı gelişimi konusunda uzun süredir yürürlükte olan uygulamalar ve yönergeler var. Herhangi bir aşı halka verilmeden önce çeşitli deneme ve testlerden geçmelidir ifadesini kullanmıştı. Klinik denemeler üç aşamada yapılıyor. Bir aşının yaygın olarak kullanılabilmesi için üç aşamada insanlar üzerinde test edilmesi gerekiyor. Klinik denemelerin ilk aşamasında, az sayıdaki gönüllü sağlıklı denek üzerinde aşı adayının güvenli olup olmadığı ve olası yan etkileri araştırılıyor. İkinci aşamada, güvenilirliği doğrulanan aşı adayının etkinliği yüzden fazla denek üzerinde test ediliyor. Üçüncü ve son aşamada ise aynı işlem birkaç bin denekle tekrarlanıyor. Tüm bu süreç, aylar ve hatta yıllar alabiliyor.